Rahatsız etmeyeyim diye mesaj atmadım. Elvan konağa dönmüş. Ben Meleği bize götürüyorum. Bu notu gördüğünde geç olduysa sabah alırsın.
Elvan yapma ya. Melek uyudu mu?
Uyudu. Sabah al.
Süt getirdim ama uyudu mu? Sen iyi misin?
İyiyim. Niye iyi olmayayım? Sevdiğim kadın sevdalısıyla kavga ediyor. Ben de çocuklarına bakıyorum.
Ben gidiyorum bizim kız. Kırgın değilim sana. Ama üzgün çıkıyorum bu kapıdan. Yalan yok. İnsan güzel şeye çabuk alışır ya. O misal. Alışmışım işte size. Biliyorum sen benden çok şey gördün, çok yer gezdin, çok şey biliyorsun. Ben cahil bir kadınım. Yine de bir çift kelam etsem dinler mi? Sevdan yüreğini yakıyor biliyorum emme. Hiç sevda bilmeyenler de var be alacakuş. Ben sevdasız yuvaya razı oldum. Sen yuvasız sevdaya. Kocaman Rabbim tam vermiyor işte. Eksik verip imtihan ediyor bizi yalım. İşine de karışamıyoruz ki gari. Günah. Yuvasız sevdan çok üzdü seni. Kökün de yok. Kızını alıp savruluyorsun rüzgarla. Benimse ne köküm var, ne tomurcuğum. Rüzgardan da korkuyorum. Çakılıyorum sevdasız yuvama. Senden ikimiz çok başkayız emme aynı Allah'ın kuluyuz. Ben inanıyorum ki o kocamanı Rabbim ne eylerse güzel eyler. Bize de eksiğimizi gülüşümüzün ardına gizleyip şükretmek düşer. Sen de hayatın boyunca çok gül, çok şükret. Emi? Güldün mü? Hadi gül, gül. Gül de hakkımı helal edem. Sen de et. Ben gülüyorum.
Destur. Ne oldu kızım?
Abi çok kötü bir şey oldu. Dudu kapıda.
Dudu mu?
Önce Gülsiye ya da eşi için geldi sandım. Eme direkt seni sordu. Yahya nasıl olur da karısını eve geri alır? Beni nasıl yok sayar dedi. Beni kullanıp bir köşeye atamaz dedi. Abi kurban olam Elvan abla duymadan bir şeyler et. Kız delirmiş gibi.
Sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Hay ben böyle işin.
Hani nerede?
Yahya abi. Ne oldu? Oltuya mı geldin? Aşağı gel de az konuşalım abi.
Efendim?
Ee, Nare ben Yahya. Şey diyecektim. Ee, Elvan Meleği çok özlemiş de. Bayağı bir üzgün. Gerçi o bir şey demedi ama ben diyorum ki Meleği alıp Elvan'a sürpriz yapsam mı? Hem ben de çok özledim yeğenimi. Tabii senin de iznin olursa.
Ee, Yahya Melek şu an Gedizler'de. Ben de onu görmeye gidiyorum. Toplantıdan sonra da mahkeme için alacağım. Ama eğer istersen Elvan'ı da alıp Melek'i görmeye gidebilirsin. Ben de Müge'ye haber veririm. Kızımın konağa gitmesini istemiyorum çünkü Yahya.
Tamamdır. Tamamdır. Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Tamam mı? Oldu mu istediğin?
Hiç bana öyle kızgın bakma Yahya abi. İkimiz de birbirimizin sırrını koruyacağız. Daha ne? Elvan ablaya Dudu'dan bahsetseydim daha mı iyiydi? Şimdi git ben övey kızımı getir.
Kavruk, ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun?
Merak ettim seni. Malum nasuh tövbesini edecek kadar.
Vallahi ben de seni merak ediyorum Kavruk. Malum Zehra'ya sevdalıyken eşeğiyle sözlenecek kadar. Kavruk çok özür dilerim. Ya ben çok gerginim, sana patladım. Bugün velayet davası var. Babası Meleği benden alacağını ve konağa götüreceğini söylüyor ve ben çok gerginim, özür dilerim.
Alacakuş. Sen de ki bir daha yağmur yağmamış dokuz yıl. Toprağa taşa dönmüş bir çiğe bile hasret. Sonra bir yağmur yağ veriyor. Toprak bütün neşeyi çekiyor içine. Sonra sen ona diyorsun ki sene dağda yağmur mağmur yok.
Tadını aldın emmi? Daha da sana yağmur yok. Hiçbir daha bu korkuya dayanmaz alaca kuş. O göğü dele, kendi almaya kalka yağmurunu.
Kafandan geçenlere elli lira veririm.
Yüz.
Yüz. Sen iyice tüccar kesildin başımıza ha.
Veriyor musun, vermiyor musun?
Allah Allah. Dökül.
Annem babamı nasıl evlendirebilirim diye düşünüyorum.
Ver benim paramı geri. Ver. Benim bu çağ dışı zihniyete verecek param yok.
Gediz, ver çocuğun parasını.
Hayır ya.
Ya niye?
Belki evliliğe karşıyım.
Aa, Gediz ver şu parayı. Aa. Sen niye annenle babanı evlendirmek istiyorsun?
Çünkü bir kardeşim olsun istiyorum. Ama ilk önce babamla annemi evlendirmem lazım.
Günaydın Nare Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Bahçedeler, kahvaltı yapıyorlar.
Sağ ol.
Tamam bak, onları evlendirmeme yardım et, paranı iade edeyim.
Hı hı.
İki harçlığımı sana veririm.
İki harçlık ha? Hmm.
Selamlar.
Hoş geldin kızım. Nare'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Damla bir servis daha açar mısın buraya?
Yok yok. Zaten çıkacağım şimdi. Toplantı var az sonra. Anneciğim. Oh. Neden iki harçlığını Gediz'e veriyorsun sen bakayım?
Hiç aramızda.
Hmm.
Beni almaya mı geldin?
Ee, Meleğim şimdi bizim dün bir toplantımız yarım kaldı. Bugün onu tamamlayacağız. Ondan sonra da mahkeme için seni almaya geleceğim. Hani anlatmıştım ya sana, mahkeme senin velayetini kime vereceğine karar verecek diye.
Hı. Ha, tamam.
Kalabilir değil mi burada?
Tabii kalır kızım.
Bir de Elvan seni çok özlemiş. Bugün Yahya ile Elvan gelecek Meleği görmeye.
Barıştı mı onlar?
Ha nare? Söylesene, barıştı mı onlar? Yoksa Elvan'ın konağa dönmesinin nedeni başka mı?
Yarım saat sonra toplantı başlıyor. Gelecek misin? Ben de birkaç saat sonra gelirim. Anneciğim.
Afiyet olsun.
Güle güle oğlum.
Hayırdır? Toplantıya geliyorsun. İstifade etmedin.
Mahkemeye işsiz benli olarak katılamazdım öyle değil mi? Sayende Sadıç'ın kızımı benden almak için elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi.
Sana dostluk yaptım, haberin yok.
Dostluk mu? Dost dediğin onaylamasa da dostunun aldığı kararlara saygı gösterir. İhanet etmez.
Ben sana ihanet falan etmedim.
Öyle mi? O zaman Sadıç'ın kızımı benden almak için neden bu kadar uğraşıyor?
Kızını kaçırmaya çalıştığın için olabilir mi? Hı? Elim kolum bağlı senin gidişini izlemeyeceğim Nare Çelebi.
Elinden gelen ardına koyma Gediz Işıklı. Sadıcına da söyle. Babam kızımın vasisiyken nasıl kızımı aldım götürdüm, yine aynı şekilde götürürüm. Beni zincirleseniz de durduramazsınız.
Hah, Yahya hoş geldin.
Hoş bulduk. Nare söylemişti. Meleği alacaktım da ben.
Ee, Elvan'la buraya gelip görecekler demişti ama.
Ee, Elvan'a sürpriz yapacağım de. Götürsem iki saate kadar getiririm.
Melek.
Melek, amcam, Elvan yengeye sürpriz yapalım mı?
Hoş geldiniz efendim.
Hayırdır ya? Dünkü sorunuzu çözemediniz mi? Sancar. Bak Nare Hanım'a da söyledim. Buranın genel müdürü benim. Nare Hanım'ı geri çek.
Merak etmeyin Kahraman Bey. Ben zaten birkaç güne gidiyorum buralardan.
O zaman tek başına gidiyorsun.
Avukatımla konuştum. Karın hamile olduğu için zor alırmışsın kızımın velayetini.
Ben de avukatımla konuştum. Kızımı akıl hastanesinde doğurduğun için zor alınmışsın velayet.
Bunu da mı yapacaksın?
Kaplanı kuyruğundan tutmayacaksın. Tutarsan da bırakmayacaksın Sefirin kızı. Sana dedim. Sen gidersen ben kötü bir adam olurum dedim.
Şu toplantıyı yapalım mı artık? Ha? Ben sıkıldım.
Hasan toplantıya gireceğim, kısa kes.
Doktorun işi bitti efendim.
Ne diyor?
Bir daha elini kullanamazmış.
Beni duyuyor musun Sancar Efe? Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Duyuyor musun beni Sancar Efe? Bunun hesabını vereceksin.
Ha, bir de bunun hesabını verecekmişiz.
Ne hesabı lan? Ben onun hesabında indirim yaptım zaten. Anlamıyorum hala.
O anlamaz. Ama doktor benlik bir şey kalmadı dedi. Cezaevine gidebilirmiş.
İyi. Kavruğu gönderiyorum.
Tamamdır efendim.
Bunun hesabını vereceksiniz. Sen ne vereceksin? Hepiniz vereceksiniz bunun hesabını.
Akın mı?
Sancar efem.
He efendim.
Kavruk işin var mı?
Ee, geceye bir koşturuveren dediydim ama acil miydi senin işin?
Yok da. Akın iyiymiş. Götür teslim et.
Başım üstüne.
Eyvallah sağ ol.
Akın kim? Nereye teslim ediyorsunuz?
Sana ne? Sen işine bak.
Ben bakacağım işime de ilgimi çekti. Yani belli ki bana çöktüğünüz gibi adama da çökmüşsünüz ya. Kim bu Akın harbiden?
Tanımaktan hoşlanmayacağım biri diyelim.
Ha.
Sen de kimsin?
Sessiz ol Akın Bey. Bana bak, lafı çok uzatmayacağım. Aç kulağını beni iyi dinle. Güven Çelebi'nin bir dostuyum ben. Bana sende çok para olduğunu söyledi. Benim de paraya çok ihtiyacım var. Anlıyor musun?
Tesadüfe bak. Bende de çok para var.
On milyon falan.
Var.
Ee, kaçırayım madem seni buradan. Ha? Bana gideriz. Para gelince salarım seni.
Beş milyon. Nare'yi de kaçırırsam on milyon veririm sana.
Ne diyorsun lan sen? Ha, ne diyorsun? Bir de karımı kaçıracağım sana.
Bunu ben bilemem. Dediğim gibi beş milyon. Nare'yi de kaçırırsan on milyon veririm sana.
Şimdi size bir teklifim var. Bu sermaye arttırımından vazgeçin. Genel müdürlüğü bana bırakın. Ben de uslu durayım. Burayı hepimiz adına yöneteyim.
Sermaye arttırımı için ödemen gereken tutar burada.
on milyon mu? Sermaye arttırımı için on milyon mu ödeyeceğim?
Ödeyemezsen bize satarsın hisselerini.
Haydutsunuz oğlum siz.
Çok ayıp. İş insanını tercih ederiz.
Vallahi sana bir hafta mühlet. Buldun buldun. Bulamadın hisselerini satın alırız ona göre.
Bak, bu işin sonu çok kötü olacak.
Sen devam etsen olur mu? Biz mahkemeye geç kalacağız da.
Kahraman Bey, umarım bulursunuz. Kolaylıklar dilerim.
Sağ ol.